Evet arkadaşlar, şimdi hangi oyuna girsek diye merak ediyorum. <clears throat> Hangi oyuna girsek? Pro Kick'e gireceğim arkadaşlar. Şimdi orada bir oyun oynayacağız. Ama hangi oyun bilmiyorum. Hangi modda oynasak girince karar vereceğiz. Kulübe girelim arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce başlamıştım arkadaşlar. Şimdi videosunu çekiyorum. Altyapı ligindeyiz ve ikinciyiz. Burada Türkiye Kupası var. Şimdi ligimizle ilgileneceğiz ama Trabzon, Beşiktaş var. Beşiktaş'ı biz oynuyoruz. Ben Beşiktaş'ı tutuyorum. Galatasaray beşinci sırada. Başka yok. Fenerbahçe yok. Arkadaşlar. Arkadaşlar aslında varmış. Ama Kadıköy. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Adana Blues oynuyoruz. Topumuz hangisi olsun, şu olsun, ilk top. Bensin. Bu hiç olmaz arkadaşlar. Olmamız olsun. Şimdi onlarınki bu olsun. İkimizinki de çok. Şöyle atak ve defansa girelim. Gedson verdi Cenk. Cenk Tosun. Vurdu, olmadı. Şimdi Gedson. Ara pası. Gezal. Gezal olmadı. Arkadaşlar atamadık. Şimdi defans yapacağız. O iyi geldiler. Uf, kalecimiz tuttu. Wellington çıktı son maçta Atiba bize savunma yapacak derken bir gol yedik arkadaşlar. Güzel golleri sadece kayıt alıyorum arkadaşlar. Bunu almadım.
Ve Cenk'in yani Beşiktaş'ın gollerini kayda alıyorum. Şimdi defansımız kötüydü. Ortamız da kötü. Cenk atamadı. Gedson'dan bir top avcısı. İşte maç bitti. Bir bitmedi arkadaşlar. Arkadaşlar durun bir.
Ya neden bakmıyor?
Arkadaşlar ses geliyorsa kusura bakmayın. Abim de oynuyor. Ee, kusura bakmayın ses geliyorsa. Ses gelmiyorsa da iyi.
Açsana oğlum, açsana.
Şimdi of olmuyor ya.
Ya
Bir türlü alamıyoruz topu.
Şansını açsana.
Alıp gol atamıyoruz. iki sıfır oldu.
Şansını.
Arkadaşlar.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar topu aldık. Arkadaşlar çok iyi.
Beyinsiz.
Çok iyi, çok iyi. Şu an çok iyi. Ersin'e pas.
Ben eşek.
Ersin, Ersin topu kaldırmayı biliyor mu? Kral. Topu kaldırmayı biliyor kral. Hop. Hocam. Yani faul yaptı.
Baba ben senin ta...
Faulümü kime kullanıyorum? Valentin Rozier. Valentin Rozier.
Şimdi karşıya topu çekelim o
Ersin Destan oğlu. Maç bitti arkadaşlar. Çok kötü sonuçlardayız. Kötü sonuçlardayız. Bir de Türkiye Kupası'nda
Gelmesinden sonra çek.
Round on altıda,
Ne? Şşş, olma.
yani son on altıda kaybettik.
Şimdi bağladım.
Türkiye Kupası'nda Adana Blaze'le bir maç daha yapacağız ama biz lig maçına geri dönüyoruz.
Oğlum ne yapıyorsun? Seni beyinsiz. Top oğlum. Kırmızı inşallah gelmez. Kırmızı inşallah gelmez dedim.
Şimdi arkadaşlar
Kırmızı inşallah gelmez.
Galatasaray Bandırma ile oynuyor arkadaşlar.
Lan ne yapıyorsun? Ben sana öyle mi attım?
Arkadaşlar bir de Kadıköy vardı orada.
Oğlum keşke seslendirmeli olsaydı ya.
Ama o Türkiye Kupası.
Öyle bir şey söylesem.
Yoksa yani normal ligde yok.
Tamam. Yakın level.
Şimdi geçtik.
Gel gel.
Arkadaşlar.
Vuracağım kupa tutayım.
Hadi bas, güzel savunma yap. Atiba
Atiba, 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 Atiba,
Hutchinson hop oldu. Wellington Valentin Rozier. Arkadaşlar Cenk'i bir ara pas. Hop bam. Olmadı arkadaşlar. Hocam. Hocam.
Şimdi güzel bir ortayla bitmiyor.
Hop. Çiu.
Maç bitti.
Hop. Bam. Hocam.
Epey
Hocam bu ne hocam?
Ben
Hocam bu nedir ya?
Neyse.
Bu nedir hocam?
Şimdi
Hocam bu nedir hocam?
iki tanesi yeter.
Hocam. Arkadaşlar hala sıfır sıfırız ya.
Evet.
Çok kötü.
Çok kötü yapalım
Atiba tekrar aldı. Atiba bam. Olmaz. Atiba. Hutchinson. Hop hop. Welito. Hop.
Şimdi
Jackson Muleka. Şimdi Cenk alacaktı.
Şimdi
Derken of.
arkadaşlar siz bu arada hangi YouTuber'ın arkadaşlar nerede?
Gedson Fernandes çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Beşiktaş takımını oynuyoruz.
Yorumlara yazın. Vallahi yazın diyeceğim ama yorumlara gerek yok. Neyse. Eğer tanıyorsanız siz içinizden geçeni yazın.
Arkadaşlar.
Ben biraz hızlı çünkü ben uçamıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kale boş. Kale boş.
Ben
Arkadaşlar
kontrol yapamıyorum.
çok kötü bir pozisyon. Çok iyi bir pozisyonu kaçırdık. Çok kötü diyorum. Çok iyi bir pozisyonu kaçırdık arkadaşlar. Arkadaşlar bari bir gol atalım.
Böyle böyle olmasın ki ki
Gol olmuyor. Bir gol atalım bari. Dostum bari bir gol atalım.
N'Golo Kante N'Golo Kante, neden böyle güzelsin? Vallahi billahi seni döverim.
Hop. Hmm.
Vallahi billahi seni döverim.
Bam.
Lan bu nasıl bir oyun? Oyun.
Bam.
Oyun çok oyun.
Yine ne?
Lan bu nasıl bir oyun?
Hmm.
Oyun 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 oyun.
Hmm. Hmm. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Sen
Hoppa.
N'Golo
Hop. Hop. Var Rozier. Rozier. Arkadaşlar bari bir gol atalım. O bir gol atabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar ama olmaz ki. Hocam full değil hocam, ben bir şey yap. Neden böyle oluyor ya? Arkadaşlar. Neden bu?
Lan
Hmm.
Lan
Hmm.
tamam, ben de
Hmm. Hmm.
İspanya kaleci kaleci lazım.
Hmm.
Van Dijk. Hepsini gidiyor. Şimdi şimdi ben
Kampmış. Nereden geldik buraya gece gece?
Arkadaşlar reklam çıktı.
Ateşi de amma zor yaktı ha.
Arkadaşlar reklamdan sonra geri geldik.
Da gösterme gösterebilirim ama göstereceğim.
Ben videoyu durdurdum ve reklam geçti. Tekrar başladık.
Bakalım.
Hiç Galatasaray'la karşılaşamıyoruz ya.
Galatasaray'la karşılaştık da.
Oh be aman insan.
Oynasak.
Buradan sonra
Bir dahakinde frikiki seçeceğim.
Bakalım
Atiba. Hutchinson.
bir tek
Bu ne lan? Bu nasıl bir şey lan?
hayır.
Arkadaşlar nasıl gol? Bunu hemen kayda alıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Cenk efsane bir gol atıyor. Cenk. Arkadaşlar bu arada ben en son girdiğimde Cenk gol kralıydı. En çok da Beşiktaş'ın oyuncularından vardı.
Adamlar bana
Sonlara doğru. Şimdi çok iyi.
Biz oynarız biliyoruz.
Arkadaşlar.
Biliyoruz.
<gasps> Sinirlendim.
Olmasın bu oyunu.
Arkadaşlar Galatasaray Paredes.
Biliyorum, biliyorum.
Arkadaşlar Icardi milli takım arkadaşı olan Paredes'i
Herkesin bu oyunu. Efsane.
Galatasaray'a getirmeye çalışmış diye haberler çıkıyor. O doğru olacak mı bakalım. Düşünsenize.
Abi ben şimdi sana istiyorum.
Kadıköy'de Kadıköy'de çok kritik bir maç var. Paredes ilk önce Kadıköy merkezinde Fenerbahçe'nin oyuncularına kayıyor. Sonra da sinirlenip topu yedekler kulübüne atıyor.
on dört zaten.
Sonra tekrar top top olmayan oyunculara kayıyor. Kendi oyuncusuna kayıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yine efsane bir gol yedik. Ama Cenk durmaz. Cenk durmaz. Adama sürekli kazıklar. Tabii efendim. Cenk durmaz. Adama sürekli kazıklar. Cenk. Cenk durmaz. Adamı kazıklar. Hayır. Hayır. Cenk.
Zaten şaşırdım.
Cenk. Gol. Gol. Cenk hat-trick yapıyor. Cenk hat-trick yapıyor. Cenk hat-trick yapıyor. İlk önce bu gol var.
Yüz on falan var.
Sonra Cenk'in bu golü var.
Evet.
İlk golü. Sonra Cenk'in bu golü var. İkinci golü. Sonra da Cenk'in Cenk'in bu golü var. Hat-trick yapıyor Cenk. Cenk hat-trick yapıyor Cenk. Cenk, Cenk. Cenk arkadaşlar, Cenk bir adam adam hat-trick yaptı. Hat-trick. Şimdi geçiyoruz. Arkadaşlar reklam çıktı, kusura bakmayın. Arkadaşlar reklamdan sonra tekrar başladık. Ben Efe, Berk'in kardeşi. Şaka arkadaşlar, şaka. Benim abim var İbrahim Efe diye ama telefonu alamadı. Benim. Benim. Benim.
Canım.
Benim. Berk. Benim. Arkadaşlar tekrar ikinciyiz. Zaten ikinciydik.
Yeterli olmaz.
Arkadaşlar Tuzla ile oynuyoruz. Galatasaray hala bizimle oynayamadı.
Değil.
bir iki iki seçiyoruz arkadaşlar, sözümüzü tutuyoruz. Güzel. Güzel. Hmm, deli deli ems. Ey başımıza yıktın deli. Deli deli ey başımıza yıktın deli. Bir taş attım pencereye. Aman da anası geldi başıma. Bir taş attım pencereye. Anası geldi başıma. Uy. Uy. Cenk bunu atarsın uy. Uy, uy, Cenk. Cenk neden atamıyorsun ya? <clears throat> Cenk neden atamadın? Şimdi sana bir soru soracağım. Cenk neden atamadın? Neden atamadın? Arkadaşlar durun bir. Bekletmek zorunda kalacağım sizi. Arkadaşlar geri döndük. Tekrar bir sorun çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi hop. Uf, arkadaşlar bir gol yedik. Ama gerçekten güzel goldü.
Arkadaşlar ne kadar şanssızız. Arkadaşlar ne kadar şanssızız. Ne kadar şanssız arkadaşlar. Arkadaşlar size şimdi penaltıyı da arkadaşlar kusura bakmayın.
Kampmış. Nereden geldik buraya gece gece? Ateşi de amma zor.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Size penaltıyı da gösterip videoyu bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dördüncüyüz. Galatasaray ile oynayabiliriz. Adana Blues ile oynuyoruz. Türkiye Kupası'nda ama bu sefer. O yüzden topumuz değişik. Kupalarda bu topu kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi penaltı bu arkadaşlar. Bu oyunu da indirebilirsiniz. Oyunun adı Prokick. Bugün Prokick sponsorumuz. Sponsorumuz bugün Prokick. Ne alaka lan? <laughs> Daha bizim sponsorumuz yok oğlum.
Çok gülmeye gerek yok.
Şimdi olmadı. Of. Yine ikinci gol yedik. Arkadaşlar şöyle gol. Arkadaşlar çok güzel bir gol. Cenk'ten Tevit şuraya atacak. <laughs> Gedson. Of. Gedson neden atamadı? Alpa diyorum ya. Gedson neden atamadın? Güzel gol ama. Hadi bak şimdi intikamını al. Ligdeki son golünü atamadı. Atiba takımdan ayrılacak. O yüzden ligdeki son golünü atması lazım. Bunu çağırdık ama atamadı. Çok üzgün. Gelsin üzgün. Hmm, arkadaşlar Emre şuraya atacak. Doğru arkadaşlar. Arkadaşlar üç iki yendik arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Şimdi maçtan çıkacağız. Ay, oyundan çıkacağız. Ve Başka bir yere gideceğiz. Yani oyundan çıkacağız. Arkadaşlar görüşürüz.